Herkese selam, herkese merhabalar arkadaşlar. on birinci sınıf trigonometri ünitesiyle karşı karşıyayız. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere yönlü açılar, açı ölçü birimleri, esas ölçü ve birim çember hakkında arkadaşlar bir takım sorularımız var arkadaşlar. Bu kazanım kavrama soruları olmakla beraber arkadaşlar, Ee, tabii bu soruları çözdüğünüz zaman e, bir takım farklı sorulara da kapı arayalı, araya, aralayabilirsiniz gençler. Başarı sabır ve azimle gelir değerli gençler. Vakit kaybetmeden sorularımıza başlayalım. Birinci soru. Başlangıç kenarı L K ve bitim kenarı L M olan pozitif yönlü açı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle şuradaki pozitif yön konusuna, trigonometride arkadaşlar pozitif yön saat yönünün, bu saat olsun, saat yönünün nedir arkadaşlar? Tersidir. Demek ki biz saat yönünün tersini bulacağız. Bu, buna bakıyoruz arkadaşlar. Şıklardan bir el yele gidelim. Baktığımız zaman arkadaşlar saat yönüyle aynı, bu olmaz. Saat yönüyle aynı olmaz. Saat yönünün tersi bu dursun. Saat yönünün tersi bakın bu şekilde gidiyor. Bu da dursun. Saat yönünün arkadaşlar aynı olduğu için bu gider. Şimdi iki tane seçenek var. C ve D. Neden C ya da neden D olacağını şimdi kararlaştıracağız. Başlangıç kenarı L K dediği için arkadaşlar, başlangıç kenarı L K dediği için şimdi şu oka dikkat ediyoruz. Ok nasıl gidiyor arkadaşlar? Bu şekilde. Okun başlangıç ucu hangi kenarın üzerinde? L K'nın. O halde arkadaşlar bu başlangıç kenarıdır. Bitim kenarı da arkadaşlar okun bittiği kısım, okun temas ettiği kısım, ucunun temas ettiği kısım, o da L M'dır. O halde C seçeneği. İkinci soruya bakıyoruz. Ölçüsü beş pi bölü on iki olan açı kaç derecedir diye soruyor. Değerli arkadaşlar, pi bizim için yüz seksen derecedir. O halde pi gördüğümüz yere yüz seksen yazarsak beş çarpı yüz seksen, artık pi yok, yüz seksen var. beş pi bölü yüz seksen bölü on iki. Şu yüz seksen ile on ikiyi sadeleştirirsek on beş. beş çarpı on beş eşittir yetmiş beş. Ölçüsü yüz derece olan açı kaç radyandır? Ölçüsü yüz derece olan açı kaç radyandır? Biliyorsunuz ki değerli arkadaşlar şöyle bir bağıntı var. Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. Biz neyi arıyoruz? Radyan arıyoruz. Yani R'yi bulacağız. E, derece de verilmiş. Derece nedir? yüz olarak verilmiş. Evet.
O zaman yüz bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. Şimdi arkadaşlar sadeleştirmeye gidersek sıfırlar gider. onu ikiye bölersek beş, on sekiz ikiye bölersek dokuz. beş bölü dokuz eşittir radyan bölü pi. R'yi çekeceğiz içler dışlar çarpımından. dokuz R eşittir beş pi'den. Arkadaşlar her tarafı ne yapıyoruz? dokuza bölüyoruz. dokuza bölersek radyan yalnız kalır. dokuza böldüğümüzü düşünürseniz şunlar gider. O halde R eşittir beş pi bölü dokuz olur. Cevabımız C seçeneği değerli arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya bakıyoruz. A B C üçgeni veriliyor. Bir üçgenin iç açıların toplamı yüz seksendir. Öncelikle şu x'i bir bulalım arkadaşlar. elli beş, elli üçgenin iç açıların toplamı. Ee, yüz seksen derece olduğu için yüz seksenden elli beş ile elliyi toplayıp çıkarırsak ne olur arkadaşlar? yüz seksen eksi yüz beşten eşittir yetmiş beş derece olur arkadaşlar. Burası yetmiş beş derece. Ama bizden ne istiyor arkadaşlar? Baktığın zaman radyan cinsinden değer istiyor. O halde yine aynı bağıntıdan değerli gençler, derece bölü yüz seksen radyan bölü pi. Derece bu sefer ne olacaktır? Ee, sevgili arkadaşlar yetmiş beş. Şimdi buradan sonrası diyoruz ki yetmiş beş bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi. yetmiş beşi on beşe sadeleştirirsek beş. yüz sekseni on beşe bölersek on iki. beş bölü on iki eşittir radyan bölü pi. Arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman beş pi eşittir on iki radyansa her iki tarafı arkadaşlar on ikiye bölersek bunlar gider. Radyan eşittir beş pi bölü on iki olur. Cevabımız Bursa. Şimdi bir diğer soruya bakacak olursak yukarıda verilen açı için başlangıç kenarı K L'dir. Şimdi saat yönünün baktığımız zaman arkadaşlar saat yönünün tersi o halde pozitif yönlüdür. Saat yönünün tersi ise negatif yönlü olur mu? Olmaz. Bu da gider. Şimdi başlangıç kenarımız bu. O zaman bu kenara baktığınız zaman nedir arkadaşlar? K L. Başlangıç kenarı K L. Bitim kenarı da zaten L M. Okun ucunun değdiği kısım bitim kenarıdır.
Başlangıç kenarı K L ise o zaman K L M biçiminde devam eder. Yani K L M biçiminde devam eder. O zaman bu yanlıştır arkadaşlar. Dolayısıyla üç tane doğrumuz vardır. Ölçüsü beş bin yedi yüz on altı derece pardon dakika olan açının derece ve dakika cinsinden değeri kaçtır? Değerli arkadaşlar, bir derece altmış dakikadır. bir derece altmış dakikadır. O halde beş bin yedi yüz on altı dakikanın içerisinde kaç tane altmış vardır diye bakacağız. Kaç tane altmış varsa o kadar derecemiz vardır diyoruz. Şimdi beş bin yedi yüz on altının içinde, evet, beş yüz yetmiş birin içinde altmış kaç kez var baktığım zaman dokuz kez vardır arkadaşlar. <clears throat> dokuz kere altmış beş, beş yüz kırk yapar. Şuradan arkadaşlar bir, altı, üç yüz on altı çıktı. Şimdi üç yüz on altı dakikanın içinde altmış kaç kez var? beş kez var. altmış çarpı beş üç yüz eder arkadaşlar. Çıkardığımız zaman arkadaşlar burası on altı dakika şey, derece on iki, on altı dakika olmuş oldu. Şimdi doksan beş şöyle gelecektir. doksan beş derece on altı dakika olmuş olacaktır arkadaşlar. doksan beş derece on altı dakika olmuş oldu. Sevgili arkadaşlar, cevabımız C seçeneği. Olduğuna göre x artı y toplamının eşiti aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Güzelce buraya bir yazalım. yüz dört, kırk yedi dakika otuz üç saniye. yirmi beş derece otuz beş dakika kırk sekiz saniye. Taraf tarafı ne yapmamızı istiyor? Toplamamızı istiyor. Şimdi otuz üç kırk sekizi toplarsak gençler ne olacaktır? seksen bir olacak. seksen bir saniye. kırk yedi otuz beşe toplarsak arkadaşlar ne çıkacaktır? seksen iki olmalıydı. yüz dört ile yirmi beşi toplarsak arkadaşlar dokuz, iki, yüz yirmi dokuz derece oldu. Tabii ki şimdi arkadaşlar seksen iki ve seksen bir bunlar nedir? Derece ve saniye. Şimdi şöyle bir not düşmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, Eğer bizim dakikamız ve saniyemiz altmış dereceden fazla olursa kendinden öncekini arttıracaktır. Yani derece ve saniyemiz arkadaşlar seksen iki ve nedir arkadaşlar? seksen bir. O halde biz ne yapacaktık? Bunları altmış derece ve altmış saniye şeklinde yazmamız lazım. Şimdi seksen birin içerisinde kaç tane altmış vardır ona bakacağız. Bir kez vardır. altmış çarpı bir altmış eder. yirmi bir. yirmi bir saniye oldu. Arkadaşlar bunun yerine artık yirmi bir saniye oldu. Peki hocam buradaki bir dakikayı ne yapacağız? Bu bir dakikayı arkadaşlar seksen ikinin yani soldaki bir öncekinin bir öncekini artıracak dedik ya. Hemen solundakini ne yapacaktır? seksen iki iken seksen üç yapacaktı. seksen üç dakika şey evet dakika oldu. Şimdi seksen üç dakikamız arkadaşlar nedir? altmıştan fazla. O zaman altmışa bölüyoruz. altmış çarpı bir altmış. Burası yirmi üç dakika oldu. Yani bir derece yirmi üç dakika. Peki bu yirmi üç, bu seksen üç dakikanın yerine ne yazacağız arkadaşlar? yirmi üç dakika yazacağız. Peki bu bir dereceyi ne yapacağız? Bir önceki hemen solundaki yüz yirmi dokuza ekleme yapacağız. Yani yüz yirmi dokuz derece bir derece eklersek yüz otuz derece oldu. O halde arkadaşlar ne oluyor? yüz otuz derece yirmi üç dakika yirmi bir saniye. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir, bir sonraki soruya bakıyoruz. X Y farkın eşiti nedir? Yine aynı şekilde bunları alt alta yazalım. yüz elli altı derece on üç dakika kırk saniye. altmış iki derece otuz dört dakika on üç saniye. Normal çıkarma işlemi yapıyoruz gençler. kırktan on üç çıkarırsak arkadaşlar yirmi yedi saniye. Ee, burada altmıştan küçük olduğu için sıkıntı yok. Şimdi on üçten otuz dört çıkmaz. Ne yapıyoruz? Bir solundakine gidiyoruz. Buradan bir derece alıyoruz. Yani bir derece artı yüz elli beş derece değil mi? Bu bir derecenin birini alıyoruz. Bir derece altmış dakika olduğu için on üçün üzerine ekliyoruz arkadaşlar. O halde altmış artı on üç eşittir yetmiş üç derece oldu. O halde artık on üçümüz yok. Burada neyimiz var arkadaşlar? yetmiş üçümüz var. yetmiş üç dereceden otuz dört dereceye çıkarırsak arkadaşlar ne gelecektir? yetmiş üç dereceden otuz dört derecemizi çıkarırsak dokuz, otuz dokuz, otuz dokuz derece oldu. E, yüz elli altı derecemiz artık yok. Neyimiz var? yüz elli beş derecemiz var. yüz elli beş dereceden de altmış ikiyi çıkarırsak arkadaşlar doksan üç neyimiz olacaktı? Derece. doksan üç derece otuz dokuz dakika yirmi yedi saniye, yani C seçeneği olmuş oldu. Evet, ölçüsü dört yüz derece olan açının esas ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar, esas ölçüyü bulabilmek için birim çember üzerinde üç yüz altmış derecede bir ne yapar arkadaşlar? Bir tam tur döner. üç yüz altmışın katlarında tam tur döneceği için üç yüz altmışın katlarının üzerine gelen o artı, artan sayılar bizim neyimiz oluyor? Esas ölçümüz oluyor. üç yüz altmıştan zaten küçükse arkadaşlar esas ölçü direkt odur. Mesela iki yüz on derecenin esas ölçüsü olmaz. Kendisidir zaten. Çünkü üç yüz altmıştan küçüktür. Şimdi üç yüz altmış derece bu vatandaş, yani dört yüz derece olması için üç yüz altmış derecenin kendisi artı ne olacak arkadaşlar? kırk derece daha dönmesi lazım. İşte bu kırk derece bizim esas ölçümüz olur. Peki, peki kolay yolu yok mudur hocam? Kolay yolu basit var. dört yüz dereceyi üç yüz altmış dereceye bölersin arkadaşlar. Bir kez var. üç yüz altmış çarpı bir, üç yüz altmış. Kalanımız kırk. O halde bu bizim esas ölçümüz oldu arkadaşlar. Şimdi eksilerde ne yapıyoruz? Eksilerde üç yüz altmış derece ekleyerek gidiyoruz. Şöyle ki, şimdi esas ölçü arkadaşlar negatif olmaz. Şimdi eksi iki yüz on derecenin üzerine negatif olmaması için üç yüz altmış derece ekliyoruz arkadaşlar. üç yüz altmış derece eklersek ne olacaktır? yüz elli derece olacaktır. Bu da bizim esas ölçümüzdür. Şimdi arkadaşlar aslında şöyle düşünebiliriz. Birim çember üzerinde saat yönünün tersi olarak kabul etmiştik. Ama bu eksi olduğu için saat yönüyle aynı olacak. O halde burada bir birim çember üzerinde bir noktamız olduğunu düşünelim. Bir P noktası. Bunu ne yaptık? Şu şekilde geldik. Arkadaşlar. Evet.
Şöyle geldik. Şöyle arkadaşlar burası doksan, burası doksan, iki yüz on şuraya denk gelmektedir. Yani şu şekilde gelmektedir. iki yüz on derece burası. Burası yüz seksen, burası otuz, burası altmış. Burası da doksan olduğu için altmış artı doksan eşittir yüz elli derece oldu. Tabii bunun yerine arkadaşlar ne yapıyoruz? üç yüz altmışın katlarını ekleyerek gidiyoruz negatif olduğunda. Peki yüz elli derece kaç radyandır? yüz elli derece şu şekilde yaparız. beş çarpı yüz, beş çarpı otuzdur. beş çarpı otuzu da arkadaşlar yüz seksenin altıda biridir, değil mi? yüz seksen yerine de pi yazarsak beş pi bölü altı olmuş oldu. Evet. Şimdi kırk üç pi bölü sekiz radyanlık açısının esas ölçüsü kaç radyandır? Arkadaşlar burada böyle bir yöntem vardır. Şu paydadaki sekizin iki katını alırız. sekiz çarpı ikiden on altı. Yani kırk üç pi'yi on altıya böleriz. Şimdi nasıl böleceksin hocam? Şu şekilde. Ee, iki kere on altı otuz iki yapacaktır. Şurası on bir pi yaptı. Şimdi arkadaşlar yazarken şöyle yazıyoruz. Paydanın, paydanın iki katını aldığımızı unutmayalım. on bir pi bölü paydamız neydi arkadaşlar? on altı değildi, sekizdi. Evet, on bir pi bölü sekiz olmuş oldu arkadaşlar. İşte bu şekilde yapıyoruz. Yani burada paydanın iki katını alıyoruz. İki katını aldığımız zaman, iki katını daha doğrusu alıp e, o sayıya bölüyoruz. Böldükten sonra kalanımız bizim pay kısmında, payda kısmında da iki katını alınmamış şekli mevcut. Arkadaşlar radyanlık bu sefer negatif olduğunda ne yapıyorsun hocam? Normal negatif değilmiş gibi arkadaşlar, negatif değilmişiz gibi e, ne yapıyoruz? Paydanın iki katı olan üç çarpı iki altıya bölüyoruz. Şimdi altı kere altı otuz altı pi. Yani arkadaşlar negatif yönde altı tur attık demektir. altı tur attık. Burası da ne oldu? Eksi dört pi oldu. Yani eksi dört pi bölü üç olmuş oldu. Şimdi değerli arkadaşlar eksi dört pi bölü üç bizim esas ölçümüz değildir. Çünkü negatiftir. Bunu ne yapıyoruz? Buna e, ne ekliyoruz? iki pi ekliyoruz. Yani üç yüz altmış ekliyoruz. Buradan eklersek arkadaşlar üç kere iki pi altı pi, dört pi'den çıkarırsanız iki pi kalır bölü üç olarak yazarsınız. Ya da burada payda eşitlersiniz. Bunun altında gizli bir var. Burası üç ile burasını bir ile.
Ee, sonrasında eksi dört pi artı altı pi, üç kere iki altı pi bölü üçten buradan iki pi bölü üç gelmiş oldu arkadaşlar. Bu şekilde soruyu çözmüş olduk. Aşağıdaki koordinatlar verilen noktaların hangisi birim çember üzerindedir? Arkadaşlar birim çember üzerine alınan, birim çember üzerine aldığınız bir P noktasının P noktasının x'inin ve y'nin, yani x apsis y ordinat, bunların karelerinin toplamı arkadaşlar her zaman neye eşittir? bire eşittir. Yani biz buradaki karelerini alıyoruz, topluyoruz. bir çıkıyor mu? Çıkıyorsa o bizim aradığımız seçenektir. Şimdi A seçeneğine bakalım. bir bölü ikinin karesi artı eksi bir bölü ikinin karesi eşittir. Acaba bir midir? bir bölü iki bir bölü dört eder. Eksi bir bölü iki yine bir bölü dört eder. Buradan iki bölü dört gelir. Arkadaşlar iki bölü dört de bir bölü ikidir. Bu neye eşit değildir? bire. Bu seçenek gitti. Şimdi geliyoruz B seçeneğine. Eksi üç bölü dördün şey beşin karesi artı dört bölü beşin karesi. Arkadaşlar eksi üçün karesi dokuz. dördün karesi on altı. beşin karesi yirmi beş. yirmi beş bölü yirmi beşten arkadaşlar bir gelmiş oldu. Cevabımız Bursa. Tamam. Diğerlerine bakmaya gerek yok arkadaşlar. Siz bakarsınız. Birim çember üzerinde bitim kenarı O P olan pozitif yönlü açının ölçüsü kaç derece? Şimdi burası doksan derece olduğu için arkadaşlar burada kaç birim vardır? doksan olması için yirmi birim vardır. Şurası doksandır. Şurası doksandır. Şurası da doksandır. Yani pozitif yönde kaç derece açım yapmıştır? doksan artı doksan artı doksan, üç tane doksan ne yapacaktır? iki yüz yetmiş yapacaktır. Artı bir de şurada bir yirmi derecelik açı vardır. iki yüz yetmiş artı yirmiden iki yüz doksan derece oldu. Ya da arkadaşlar eksi yetmiş artı bunun esas ölçüsünü bulmak için ne yapıyoruz? üç yüz altmış ekliyoruz. Bu da iki yüz doksan yapıyor arkadaşlar. Açıkçası bu soru bize esas ölçüyü bulun diye söylüyor. Şimdi değerli arkadaşlar soruları bu şekilde çözdük. Umarım faydalı bir ders anlatım videosu olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.